Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metni. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Önce günlük mumumuza bakalım. Günlük mumumuz arkadaşlar biraz nasıl söyleyeyim, kararsız bir mum diyebiliriz. Aslında yeşil, yani 0.63 yeşil ama biraz da kararsızlık var gibi. Ama bu da normaldir. Çünkü dünkü bu %3.40'lık ivmeli mumdan sonra böyle bir mumun gönül isterdi ki aynı şekilde %2,5'luk bir mum daha gelsin ama bu gelmedi. Gene de yeşil kapattık. Bu olumlu. Özellikle dün bahsetmiş olduğumuz ilk güçlü direncimiz dediğimiz 5115'in üzerinde kapanış aldık arkadaşlar. Bu fevkalade olumlu. Yani şu rakamın üstünde kapanış almak 5115'in üstünde bu olumlu. Bundan sonrası için takip edeceğimiz yerler neresi? Birincisi şu bölge arkadaşlar. 5225 bölgesi. Dün burayı söylememiştim ama burası da özellikle şu şeyden kaynaklı direnç olarak çalışabilir. Çünkü ben sert bir şekilde alacaklarını düşündüğüm için burayı hızlı bir şekilde geçeriz dedik ama burayı geçerken bile zorlandık. Dolayısıyla şu bölgede de takılma olasılığı ortaya çıkmış oldu. Yarın bizim takip edeceğimiz nokta 5225 ve 5290 noktası. Buranın üzerine yani gidip gitmeyeceğine bakacağız. Şurada da arkadaşlar şöyle bir yükselenimiz var. İşte bunu alarm kuracağız. Bu kırılmadığı sürece biz bu oyunun içinde olmaya devam edeceğiz. Yani şurası kırılırsa bir sarkma olabilir. Şu anda iki temasımız var. 3 ve 4. temas. Yani 3. temasta genelde kırılmıyor ama şu şekilde bir hareket olabilir. Özellikle 5225 değil de 5290'a kadar hangisinde olursa işte yarın şu şekilde devam edip ister buradan şuraya ister şuradan fark etmiyor. Şu bölgeye bir temas daha bekliyorum ben. Onu söyleyeyim. Şu maviye bir temas daha bekliyorum ama kırılımı hemen olmaz diye bekliyorum. Dördüncü de kırılım olabilir. Bunu da zaten biz malumunuz burada en fazla nereye kadar bekliyorduk bu yükselişi? Şuraya kadar bekliyorduk.
Kaçtı bu rakamımız? Arkadaşlar 5400 bölgesine kadar bekliyorduk. Yani hareket şu şekilde devam edebilir. Buraya geldikten sonra şuraya gelip sonra da bunu kırıp aşağı doğru sarkma ondan sonra gelebilir. Yani buranın üstünü şu an için mevcut işlem hacmiyle beklemiyorum arkadaşlar. İşlem hacmi gerçekten ciddi sıkıntı şu anda. Yani şu anda net rakam nedir bilmiyorum ama bakmadım. Kademelere baktığım zaman bugün de dün biraz vardı yine. Bugün kademeler boş, onu söyleyeyim. Bu da ciddi anlamda sıkıntı. Yani boş gitmesi beni korkutur her zaman. Kademeler dolu olarak gitmiş olsaydı bu klasik şeydir. Yani yukarı hareketler eğer hacimsiz gidip düşüşler hacimli oluyorsa mal boşaltmadır arkadaşlar. Yani yukarı giderken hacimsiz gidiyorsa ve aşağı düşerken hacimlilerse bu klasik mal boşaltmadır. Bu da ciddi anlamda sıkıntı bana göre. Onun için dikkatli olmanızda fayda var. Yani tamam yukarı gidiyoruz ama benim için rahat değil, onu söyleyeyim. Yani hacimlerden kaynaklı rahat değil. Yoksa tamam yukarı gidiyoruz. Hacimin en azından bir 100 milyar TL'nin üstüne çıkması gerekiyor. 50-60 TL'ler, 70 milyar TL'ler ciddi sıkıntı bana göre. Bu klasik mal boşaltmadır. Şuralarda ciddi hacim vardı. Burada yok. TradingView'de hacim olmadığı için bakamıyorum. Neyse arkadaşlar, sonuç itibariyle yarın için 5225 ve 5290 bizim destek dirençlerimiz. Şu an için bizim stop olmak için 4887, normalde 4890'ın altı diyelim. 4890 bölgesi. Buranın altında düşmediği sürece teknik olarak stop olamayız. Ama şu mavi kırılırsa yani o zaman bir sert salınım gelebilir. Buraya beklemeden şu mavi siz de atın şuraya bir trend. Bakın şuradan şöyle bir trend atın. Bu mavi kırılırsa stop olmanızı tavsiye ederim. Çünkü ondan sonra sert bir salınım gelir diye düşünüyorum. Evet, tamamen bu da hacimden kaynaklı, onu söyleyeyim. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Kısa öz yorum yapalım. Sizi de fazla meşgul etmeyelim. Beğeni tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum yapmayı. Görüşmek üzere.